Olur, ben kabulüm.
Dünyanın, dünyanın en taşaklı insanını göstereceğim bak şimdi. Selamünaleyküm kardeşim.
<laughs>
Ya harbi kıllı kıllı bir de ya.
Oğlum iş Berk Emir'e benz oğlum Emir'e benzemiyor mu?
Gerçekten Emir'e benziyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Emir bak aynı sen. Aynısı ne?
Ne oluyor? Hayırdır?
Kardeşim ya de işte hijyen yok mu burada falan diye başla amına koyayım, ne bileyim arka kapıdan bir
Kanka ben bak ben ıy ben ıy bu ne diyeyim, seninle tartışmaya başla, tamam mı?
Tamam.
şey. Birader <laughs> ne oluyor?
Amına koyayım.
Bak. <laughs>
Kahve.
Emir'e başlıyorum.
Tamam, hadi.
Ay aşkım.
Ya Berkay Allah için adam akıllı bir şey giy. <laughs> Ya ciddi ciddi arıyorum
<laughs> Ciddi ciddi moda giremiyorum.
Ne varmış kardeşim bunda?
Kanka bu ne ya?
Ne varmış?
Aşkım ta taşa bak.
Bir saniye bu.
Sen kime taşlıyorsun lan sen?
Aşkım senin taşağın da böyle mi?
Vallahi yavru buranın Starbucks'ı güzel diyorlar. Gel bir götüreyim ya.
Oha aşkım taşa bak.
Sen anlarsın.
Senin taşağın da böyle mi?
Kimse benim gibi olamaz kardeşim bak gel bakayım buraya.
Aşkım üzerime geliyor. Üzerime.
Sen ne diyorsun lan? Dallama.
Nasıl dallama lan? Sen kime dallama diyorum?
Lan benziyorsun işte ya, Allah Allah. Tek taşak sen misin lan?
Burnunu kırmayayım lan. O sigarayı burnuna sokarım ha.
Aşkım çıkar göster.
Uzaklaş bir kokuyorsun lan.
Aşkım çıkar, çıkar göster görsün.
Geri bas. Geri bas.
Kardeşim ne güzel apış arası kokuyorum işte. Ne, ne var yani?
İnsan bir yıkar lan daşağını. Bu ne amına koyayım?
Kardeşim ben düzenli olarak yıkanıyorum tamam mı? Sen kendi sigarana bak kardeşim.
Allah Allah. Kıllara bak, bakımsız herif ya. Bak yaklaşma, kokusu geliyor burnuma.
Mal mal kokuyor. Kardeşim gelsin kardeşim ne olacak?
Uza uza. Oğlum bak çok diptesin ha.
Ne olacak ha?
Uzaklaş lan.
Oğlum o sigaranı burnunda kırarım ha.
Dallamaya bak.
Ha?
Dursanıza bir, dursanıza.
Oğlum uzaklaş ya.
Dursanıza bir. Niye kimse taşan eli ve ayakları olduğunu sorgulamıyor amına koyayım?
Kanka burnu var amına koyayım. Burnu var bak.
Ben, ben o kadar büründüm ki öyle.
Burnu var.
Harbi taşan burnu var amına koyayım.
Eliyle göz.
Konuşsana bir Kadir. Oyundan konuş. Kadir oyundan konuş bir. Bak ağzı da oynuyor amına koyayım.
Amına koyayım.
Bro işte burası da böyle bir A V M.
Oha aşkım taşa bak. Bu çok nadir bir yaratık. Bizim canavar avcısına ihtiyacımız var.
Kötülüğün kokusunu alıyorum. Ah! Ondan uzak durun gençler. Bu şeytani bir taş. Nerede görsem ta-
Tamam. O kahramanım geldi.
O zaman benim daşlarım da mı şeytanım?
Geri dur seni pis yaratık. Ah!
Sa- saçların çok güzelmiş bu arada.
Hangisi üsttekiler mi aşağıdakiler mi?
Niye yandakiler, <laughs> alttaki üstteki değil, yandakiler de.
Bunlar kol kolluk altı kılı yalnız belki.
Abi bir dakika bir şeye bakacağım.
<laughs>
Bir dakika bir şey. Burnunda kıl var mı? Tamam merak etme.
Ya ben anlamıyorum ya sana biliyorum babacan.
İlk, ilk, ilk defa mı geliyorsun Starbucks'a?
Vallahi anlamıyorum ben. Ne kahve işi ya.
Tamam merak etme. Tamam me tamam tamam gel.
Bana filtre bir tane sar ya.
Merhaba iyi günler.
Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba merhaba. Ee, bir tane White Chocolate Mocha. Ee,
Bir tane white chocolate, evet.
bir tane de bir dakika bakayım ben şöyle. Ee, Awake Till Late olsun. O biraz güzel.
Ne olsun?
Bak şurada Black Green şeyin altında bir şey var ya bak. Benim şivem yetmedi ona.
Aha. Siz nerelisiniz? <laughs>
Ben şahsen Mardin Nusaybinliyim. Ee, sevgilim Ha-
Evet, aksandan belli oluyor zaten.
Ya aşkım köylü olan benim aşkım.
evet evet sevgilim de Hakkari'li. Hakkari'li. Ama aşkım ben Mardin Nusaybinli ama ben İstanbul'da e, doğdum büyüdüm.
Bu, bu cahil karı ya.
Ha, İstanbul'da doğmuş büyümüş yani
Ya abicim bana
Evet
anlayabiliyorum İstanbul'a.
oradan bana oradan filtre ya.
evet.
Filtre kahve sar.
Filtre kahve. Türk kahvesi istemez misiniz?
Ha.
Türk kahvemiz var.
Yok ben yok filtre seviyorum.
Filtre. Tamam, filtre kahve. Evet.
Ben zaten şey söylemiştim white chocolate mocha diye.
Kekmek istiyor mu lan?
E, is- Aa şimdi kek mi alacaksın ben gerçekten?
Ha, alayım böyle bir.
E, Bir tane de kekten en pahalısı olsun.
Bir tane.
Bir tane de kek.
Kek neyle? En pahalısı. Tamam, en pahalısından.
Evet.
Ee,
Tamam.
Adam çifte mesai bunun için yapmış anasını satayım.
Toplamda yü-
ne kadar?
Aşkım
toplamda toplamda yüz altı lira seksen beş kuruş.
tamam aşkım sen ödersin ben ben aşkım sen ödersin ben masaya geçiyorum.
Ulan bir filtre kahve aldık lan.
Yalnız beyefendi şimdi burası yani <laughs> biliyorsunuz yani en popüler e, kahve dükkanlarından birisi, o yüzden yani gayet normal.
Lan bir tane filtre kahve, bir tane maklut koka.
Maklut Coca, evet.
Ee, bir tane de kek.
Evet.
Tamam, nasıl yüz altı lira?
Tamam yüz, yüz, tamam yüz altı lira seksen beş kuruş.
Ulan bizi de iyi sikiyorsunuz. Al şunu al.
Ver.
Tamam.
Eyvallah.
Ne geliyor musun buralara?
Merak etme.
Ben genelde Tinder date'lerimi burada yapıyorum.
Ben işte seninle birlikte bir geliyorum. Arada gel, yo- onun dışında gel.
Hı. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ben bir cold brew alabilir miyim?
Ne ne? Cold brew.
Hı hı.
Tamamdır, cold brew. Siz?
Ben bir tane karamel white chocolate mocha, iki tane cappuccino, bir tane skinny vanilya, bir tane de Oreo'lu cheesecake.
Aha. Aha. Anladım, evet. Oreo'lu cheesecake. Tamam, anladım. Ee, doksan lira.
Ne?
Canım sen ödersin.
Hanımefendiye bir tane klora.
Hanımefendiye bir olarak tabii hemen yazıyorum. Ee, yüz lira oldu.
Tamam, ben bunu ben öderim.
Başka? Tamam. <laughs> Siparişlerinizi.
Ya beyefendi bir şey diyeceğim. Kulak misafir oldum da ben.
Buyurun, buyurun.
Ya biz iki filtre kahveyle kek aldık yüz altı T L.
Buyurun.
Bu adamlar destan yazdılar. yüz T L anlamadım ki ben.
Evet. Tamam e, beyefendi ben şey yapacağım.
Dur aşkım. Ne? Tamam ben halledeceğim aşkım.
E, e, düşüreceğim.
Sen git ben halledeceğim.
Siz e, şuraya geçer misiniz? Bir saniye ben size yerinizi göstereyim.
Tamam.
Tam şurada oturur musunuz? Şurada.
Aşkım sen ben indirim yaptıracağım.
Şurada.
Sen merak etme. Otur ben de.
Aynen. Sen orada otur.
Ben merak etme aşkım.
Ha, tamam. Gel, gel, gel hanımefendi gel. İsminiz neydi bu arada sizin?
Ee, Pelin Su.
E, bir de eğilerek söyler misiniz?
Evet doğru boy farkı olduğu için. Pelin Su.
Evet, evet. Pelin Su, evet, e, Pelin Su Hanım.
Ya şimdi beyefendi e, benim sevgilim
Evet.
Birader.
biraz kö- köyden geldiği için durumu kötü.
Hah.
Yani bir
Kardeşim sen
Evet.
anlaşabiliriz biz seninle ben de inanıyorum.
temiz bir köylü çocuğuna benziyorsun. Yanlış
Allah ya.
Hani o hesabı
Evet.
anlama ama bu amca bir şeyler yapıyor senin kıza.
bir beş liraya düşürebiliriz bence. Biliyor musun?
Abi
Ya çenen de biraz taşağa benziyor ama
Evet amca. Amca şu an Pelin Su'yla olaylar yaşıyor.
Aha.
bence bunu halledebiliriz. Şöyle masa altında falan.
Evet.
amına koyayım kahve almaya geldik, ne oluyor lan?
Vallahi hayret ediyorum. Beyefendi hayret ediyorum.
Aşkım, aşkım indirim indirim yap indirim yapıyorum ben.
Ha- Hayret ediyorum beyefendi. Ağzında yarrak varken yani on dakika boyunca konuşabilen tek kadın yani gerçekten.
Ya ya ya.
<laughs> Gerçekten yani ağzında yarrak varken.
<laughs> İşte ben de böyle bir durum anladın mı? Sen bana yüz altı lirayı çok görüyorsun ama bu sevgili sana indirim yaptırdı yani.
Gör gör bak milletinki neler yapıyor bak.
Helal olsun.
Sizin de e, sipariş hani fazla geldiyse indirim yapabiliriz, haberiniz olsun.
Yok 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 ben hallederim. Ben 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 hallederim.
Tamam, tamam.
Gerek yok böyle şeylere.
Tamam, tamam. Ya yeminle özlemişim seni biliyor musun baba? Gel gel buraya.
Bedava kahve vereceğim mi?
İçeride mi?
Kahve vereceğim mi?
Vereceğim vereceğim. Hocam içeride değil mi?
Tamam tamam.
Hocam bu sefer farklı pozisyona geçtik. Sıkıntı yok değil mi?
Ha, o, o ne kadar? O ne kadar? Ya yemin ederim verdikleri kahvede berbat. Ben tuvalete gidiyorum.
Nasıl beğenmedim? Tamam aşkım, ben bekliyorum seni.
Midem bulandı vallahi, ben tuvalete gideceğim.
Ben de biraz indirim yaptırayım kendime hadi.
Allah belanı versin karı ya.
Ne kadar zordu hasretin çekilmeyen yönü. Senden uzaklaşmak istedim fakat yönüm kayıp.
<laughs> Ya bu ne amına koyayım ya.
Ya şurada da bir donat gördüm, onu mu yesek ya?
Aşkım onu yeriz de bak e, burada bir tane e, müzik malzemesi satan yer var da ben bayağıdır gitar çalmak istiyordum.
<laughs> Onunkini yeriz.
Bir gidip bakalım mı?
Ya İlk defa yemeyeceksin yani bir şey.
Yok yemeyeceğim, gel.
Hadi gel hadi.
Hayret ne ilk defa yarrak yemeden iki dakika durabildi kadın.
Hayır.
<laughs>
Zıplayarak
Dur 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 sen kadın değilsin dur.
He?
<laughs> Dur bir sakin. Sen kadın değilsin dur.
Ne?
<laughs> Ulan diye eğildi ya sen de ulan diye koştun ya.
He?
O yarrak yemek için koştu kanka, mantıken senin de yarrak yemek için koşman gerekiyor.
Hayır, ben zıpladım, ağzına böyle yaptım. Görmedin galiba az önce böyle hareketimi.
Ha anladım, okey, sen vermek için koştun, okey tamam tamam.
Bak bak böyle yaptım. Böyle yaptım yani.
Hayır.
Gel. Şurada donat varmış ama yesek mi ya? Ne diyorsun?
Ya aşkım kahvenin üstüne donat biraz bayabilir. Ben uzun zamandır bir gitar çalmak istiyordum. Şurada bir mağaza varmış. Gel bakalım. Tavsiye
When
Oğlum helal olsun, ilk
alırım.
the Hobo King Restaurant
defa bir şey yemiyorsun ya.
Yok yemeyeceğim aşkım.
Helal olsun.
Geraldo
Helal olsun lan.
Helal olsun Kadir, helal olsun.
Jacob. Ha merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Size nasıl
Şey
Merhaba merhaba.
yardımcı olabilirim?
ben gitar çalmak istiyorum da yani öğrenmek istiyorum. Ee, bu tavsiyeniz olabilir mi?
Hmm, o zaman klasikten başlayın. Evet, tavsiyem klasikten başlayın. Ya elimizde klasik elektro var ama daha pahalı olduğu için size verebilirim onu.
Ya
Zaten amacım sadece para kazanmak.
Daha mı pahalı?
Tabii canım.
Aşkım daha pahalı. Aşkım pahalı. Para.
ya oğlum saz çalarsın evde bizim var ya gel.
Aşkım ne sözü, köylü müyüm ben ya?
Saz mı? <laughs> Köylü müsün o ne ya? <laughs> Cringe bro.
Ya şey beyefendi ya ki ne yapalım öğre- öğretmeye çalışıyoruz biz de şehir hayatını kendisine.
Bu kö- bence bu köylüyü kısa zamanda bırakın abi.
Neden?
Yanlış anlamayın ama köylü çünkü hani kafa yapısına ta-
Siz, nere siz nerelisiniz?
Oğlum de...
saz diyor. Washington.
Lan.
Ne keşke benim sevgilim de Washington'ın olsaydı ya. Aşkım sen nereliydin?
Neden olmasın? Belki bir gün olur.
Ben...
Aşkım sen nereliydin?
Mardin ben.
Anladım aşkım tamam.
Ya bir saniye Kadir ne yapıyor amına koyduğumun çocuğu?
Bruh.
<laughs> Ya Kadir order'ın arkasında boşalıp boşalıp duruyor amına koydum olsa ya.
<laughs> Ya.
Lan sevgilimiz oğlum bir dakika tam tersi olması gerekmiyor muydu?
Ne kadar la bir gitar?
yedi bin iki yüz lira beyefendi.
Ne ne?
yedi bin iki yüz.
Ne diyor lan bu?
Ya aşkım sana koyar mı yedi bin iki yüz lira ya?
Efendim bir tane ineğinizi öküzünüzü satın alın.
La oğlum ben...
Alt üstü bir tane sevgiliniz var. Hani bir gitarist demiş yani.
Oğlum ineğim en azından süt veriyor lan.
Evet aşkım.
Sen ne veriyorsun?
Ruhun gıdası efendim.
E benim de süt benim de sütüm var
En azından et veriyor
Efendim inek.
ama.
lan. Oğlum seni kessen bok çıkar lan.
Tam benim, benim de sütüm var.
Çok mantıklı, çok mantıklı, alıyorum.
Evet tamam hadi.
Alıyorum.
Heh, güzel peki.
Hadi. Hadi. Bu sefer.
Bu arada elimde naçizane ince bir parça var.
Skill'lerini kullanmana gerek yok. Bu parayı saklarım.
Ee, bunu e, zenci bir büyücüden aldık.
Ne gibi?
Kendisi voodoo, voodoo sanatlarıyla ilgileniyormuş.
Hı hı.
Bu hareket ediyor.
Ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. O gayet güzel bir...
Aa, boşalıyor bu.
<laughs> Tükürdü galiba.
Evet, öyle huyları var.
Aşkım istiyorsa ödemeyi ben yapayım.
Tamam. Alın ya, Allah belanızı versin. Alın bunu da, bunu da alıyoruz.
Ee, indirim, indirim ister misiniz?
Yok, yok. Sağ ol.
Ha, tamam, güzel, tamam.
Direkt neyse verelim.
Tamam, peki.
Gel lan sen de.
Adam indirim istemiyor artık.
Yürü.
Arkadaşlar selamlar. Video bu kadardı. Devamını izlemek istiyorsanız Order'ın kanalından izleyebilirsiniz. Daha doğrusu gösterilmeyen e, bazı yerler var. Hem de Order'ın gözünden görmek isterseniz Order'ın kanalından izleyebilirsiniz. Sağ taraftan görmüş olduğunuz üzere kendisinin kanalı orada. Ona da abone olmayı unutmayın. E, bundan sonra videoları onunla birlikte çekeceğiz. Hani daha doğrusu şöyle. O da kendi kesitlerini atacak. E, ona da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.